Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde seçimler sona erdi ve sandıktan Tufan Erhürman çıktı. Peki bundan sonra ne değişecek? Erhürman, yıllardır federal çözüm vurgusuyla biliniyor. Yani tek devletli değil, iki toplumlu, iki bölgeli bir federasyon fikrini savunuyor. Bu da, Türkiye'nin son yıllarda izlediği iki devletli çözüm politikasından farklı. Yani önümüzdeki dönemde Lefkoşa ile Ankara arasında diplomatik bir denge süreci başlayabilir. Erhürman, Avrupa Birliği ile ilişkileri güçlendirmek, uluslararası tanınırlığı artırmak ve ekonomik bağımlılığı azaltmak istiyor. Bu politikalar ise Türkiye'nin de istediği politikalar, nitekim Türk Devletleri Teşkilatı'na KKTC'nin gözlemci üye olması gibi sınırlı tanınırlıklar da bunun bir parçası. Ama bu kolay olmayacak. Çünkü hem Türkiye'nin etkisi, hem de Rum tarafının sert tutumu bu denge politikasını uzun süre sürdürmeyi zorlaştırabilir. Ayrıca eski Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Pompeo'nun Güney Kıbrıs ambargosunu kaldıran kararı sonrası Güney Kıbrıs'ın silahlanma süreci de Erhürman'ı Ankara'yla eşgüdümlü bir politika izlemeye zorlayabilir. Kısacası Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Erhürman dönemiyle birlikte yeni bir sayfa açıyor. Ama bu sayfanın rengi Ankara mı belirleyecek, Lefkoşa mı?